Sinir sistemi 3 nöronun göreviyle ilgili bir örnek soru çözüm. Bu üniversite sınav sorularına çok benziyor. Güzel bir soru. Ben buna benzer daha önce kanalımda bununla ilgili çok sorular çözdüm. Yeri gelmişken bunu da çözüyorum. Deneme sınavlarında çıkmış olmalı. Elini sıcak bir cisme dokunduran insanın sinir sisteminde meydana gelen olaylarda görev alan nöronlar harflerle işaretlenerek görselde verilmiştir. Bakın görüyoruz, tencereye değdirmiş elini. Bak tencereye değmiş hali ve eline bakın. Çekti yani, bakın tencereye değerken bakın parmağında ne oluyor? Şurada bir çizgi halinde A nöronla nereye gidiyor bakın? Omuriliğe merkezi, omurilik refleks merkezine gidiyor. Duyu geliyor. C ve B'den, C'den B'ye geçiyor. B'de bak nereye gidiyor? Kaslara gidiyor ve böylece kas ne yapmış? Elini hop çekmiş. Evet, biz bu şekilde bunu anlıyoruz. A1, A soruya başlanırsak eline sıcak bir cisme dokunduran insanın sinir sisteminde meydana gelen olaylarla görev alan nöronlar harflerle işaretle gösterilmiştir. Buna göre 1. A motor nörondur. 2. B efektör ile sinaps yapar. C merkezi sinir sisteminde yer alır. Hangileri doğrudur? 1, 1, 2, 1, 3, 2, 3, 1, 2, 3. Cevap D şıkkı 2 ve 3 doğrudur. Neden mi? O doğru. Bunlar da nöronlarla ilgili. Yani nöron ne demek? Sinir hücresi demek. 3 tip sinir hücresi var. Duyusal. Şurada gördüğünüz bakın duyuyu, yani acı duyusunu, sıcak duyusunu alan nöron. Ara nöronlar bunları şurada ileten, arada zaten bakın omurilikte içinde C olmuş oluyor. Motor nöronda kaslara bakın şu kasımıza doğru gitmiş ya, B yani. Motor nöronlarda kasların kasılmasını kontrol ederek hareketleri sağlayan nöronlar. Ben konuyu şu şekilde böyle temize çekip yazdım ve böylece şu şekilde anlatayım. Elini sıcak bir cisme dokunduran bir insanın sinir sisteminde meydana gelen olaylarda görev alan nöronlar harflerle işaretlenerek görselde gösterilmiştir. Buna göre bir A motor nörondur. Doğru mu? Yanlış. Neden? Motor nöron neydi? Kasları hareket ettiren nörondu. Yanlıştır. A nedir? Gördüğümüz gibi orada parmağından itibaren çıkıyor. A yanlış, motor nöron değildir. Duyu nörondur. B efektör ile sinaps yapar. Evet doğru bakın. Bak B'yi efektör ile yani hareket etmemizi sağlayan kaslarla Bak şurada A, C ve B sırayla gitmiş. Yani o zaman B efektör ile sinaps yapar. Doğru. C merkezi sinir sisteminde görev alır. Gördüğümüz gibi C harfi nerede? Merkezi sinir sisteminde omurilikte bakın. Giren, çıkan, ön lob, arka lob. Oradan girmiş çıkmış. Biz buradan şöyle bir konuyu tekrar etmiş olalım. Cevap 2 ve 3 doğru. Neden kesinlikle doğru? 1 yanlış. Çünkü bir dediğimiz gibi parmaktaki hisseden şey nedir? Duyuyu alandır, duyandır. Duymaktan geliyor. Şimdi nöronlar 3 tip. A duyu nöron arka kökten girer. Motor nöron ön kökten efektöre gider. Şimdi her şeyin arkası, bak şuradan arkası, arka kök ince olan. Ön kökte cevabı veren. Evet. Arka kökten girer. Motor nöron ön kökten efektöre gider. A duyu nörondur. Nöronlar üçe ayrılır. Duyu, ara ve motor olarak. Duyu nöron efektör denen özelleşmiş hücreler, yani reseptör denen özelleşmiş hücreler, çevreden koku, tat, dokunma, ses ve benzeri vasıtasıyla aldıkları bilgiyi beyne iletir. Beyin dediğimiz aslında burada merkezi sinir sistemi. Yani şuraya o yüzden bir kere daha özetledim. Duyu nöron reseptör denen özelleşmiş hücrelerle çevreden koku, tat. Mesela bir güzel bir çiçeğin kokusunu diyoruz. Bunu neyle? Duyu alıyoruz. 5 duyu diyoruz zaten bakın. Tadını alıyoruz ağzımıza koyduğumuz bir şeyin. Dokunma, dokunduğumuz zaman yumuşak mı, sert mi, nasıl bir şey. Ses, sesleri duyuyoruz. Yani bunları hep yapan reseptörlerdir. Bu reseptörler aldıkları duyuyu sinir hücresiyle beraber merkezi sinir sistemine gider. Orada koku mu, tat mı, dokunma mı, acı mı, tatlı mı onları biz merkezi sinir sisteminde okunduktan sonra alırız. Bilgiyi merkezi sinir sistemi, yani o da nedir? Beyin ve omuriliktir. Gördüğünüz gibi refleks merkezi merkezi sinir sisteminde omurilikte olmuş oluyor. Merkezi sinir sisteminde beyin ve omuriliğe iletir, yani taşıyan duyudur. MSS yani merkezi sinir sisteminde ara nöron duyu ile motor nöron arasındaki bağlantıyı sağlar. Adından beri ara, bağlantı sağlar. Üçüncüsü motor nöronlar kasların kasılmasını kontrol ederek hareketi sağlar. Merkezi sinir sisteminden aldığı uyarıyı efektör organlara taşır ve böylece de tepki oluşur. Videoyu beğenirseniz sevinirim. Teşekkürler.